Kardeşim Wuhan'dan başladı, bu iş laboratuvardan çıktı denildi. Şimdi bir hayvan pazarı ve sebze pazarı var yine aynı şekilde.
Hep aynı şey. Hep aynı şey.
Yine oradan başladığı iddia ediliyor. Yani bu da mı yeniden bir el yapımı bir şey?
O zaman
O fotoğrafları da verin arkadaşlar, o şehirdeki fotoğrafları.
şeye dönelim. Luc Montagnier'ı biliyorsunuz artık. Nobel ödüllü Fransız doktor. Bakın onun açıklamasında birçok sırlar açığa çıkıyor da insanlar anlamak istemiyor ya da anlatmasını da engellediler. Zaten üzerimde çok baskı var dedi, sustu. O günden beri de konuşmuyor. Bakın adamın açıklamasını bir kez daha okumak istiyorum. Şu anda tüm dünyayı askıda tutan diye çevirmişiz ama diken üstünde tutan anlamına geliyor. Koronavirüsü bir kimeradır. Yani yapay olarak üretilen bir virüstür. Direkt birebir açıklaması. HIV'in bazı bölümleri koronaya dönüştürülmüştür. Yani bunu ben demiyorum. Bunu dünyanın sayılı isimlerinden biri Luc Montagnier söylüyor. Yapmış olduğum araştırmalar sonucu ben buna ulaştım diyor. Ama aynı Luc Montagnier ne diyor? Konuşmasının sonunda üzerimde çok baskı var diyor. Fazla konuşamıyorum diyor. Ve bizi bu konuşması beni Leber denen bir adama kadar götürüyor. Yani şimdi bu
Kimdir hocam?
ona da gelelim. Böyle bir virüsü kim imal etmek ister diye soralım önce. Ve ondan sonra Amerikan derin devletine gidelim. Hatta 2012 yılına gidelim. 2012 yılında bazı bilim insanlarının Amerika'da silah anlamında, biyolojik bir silah anlamında çalışmalar başlattığı az çok biliniyor. Yani az çok biliniyor değil, artık basına sızmaya başladı. Peki bu şahsın ismini söyleyeceğim. 2012 yılındaki bu laboratuvarın sahibi olan soyadı Leber'dı galiba, değil mi? Neydi onun adı ya? Asıl pardon. Lieber ya,
Hatırlayamadım ben de şu anda.
Liber.
Charles M. Lieber, yani biraz tuhaf bir ismi var, oradan karıştırıyorum. Lieber'e bir bakalım. 1959 doğumlu bir adam. 2007 yılında beyindeki elektronlara bilgi aktarımı konusunda bir şirket kurmuş. Bu bize neyi çağrıştırıyor? Elon Musk'ı çağrıştırıyor. Demek ki Elon Musk'la da bu adamın bir bağlantısı var. İlk beyne dışarıdan bilgi aktarma yöntemini Amerika'da başlatan şahıstır. 2007 yılında kendi şirketiyle. 2012'de derin Pentagon'un ya da Amerikan hükümetinin onayıyla gizli bir çalışma başlatıyor. Amerika'da bir laboratuvar kuruyor ve bu laboratuvarın başında bu şahıs görev alıyor. Bu aynı zamanda Harvard'da bölüm başkanı olan bir insan, yani çok ödülleri falan var. Dünyada sayılı isimlerden biri. Burada bir biyolojik silah yapmaya çalışıyorlar. Biyolojik silahın temelinde de HIV virüsü var.
Ve bunu koronaya bir şekilde enjekte etmeye çalışıyorlar ve başarıyorlar. Ama Çin bu durumun farkında olduğu için 2013 yılında iki tane casus sokuyor bu laboratuvara.
Allah.
İki tane casus sokuyor. Bu çalışmalar 2018 hatta 2019'a kadar devam ediyor. Şu an resminde görüyoruz.
Fotoğraftaki. Evet.
Yani bu şahsı şu an hapiste, onu da söyleyeyim. 2019 yılında o genç kız, casus olan genç kız 4 tane tüpü Wuhan kentine kaçırıyor. Wuhan kentindeki o laboratuvarda biliyorsunuz Rothschild'lerle bağlantılı deniyordu. Bilmiyorum artık bağlantılı mı değil mi ama oraya kaçırılıyor. Ve Amerikan hükümetinin çıldırmasına neden olan bir olay bu. Ve bunun üzerine Çin'i cezalandırmak amacıyla bu çok ciddi iddia olarak ortaya atıldı ve artık büyüyecek gibi de görünüyor. 3 tane Amerikalı ajan tarafından Wuhan kentine bu mikrop bilerek taşınıyor ve orada balık pazarı bahanesiyle, yani balık pazarı dediğiniz yer çok kalabalık bir yer. Yani virüsü
Şimdi de aynısı işte görüntülerde geliyor. Çin'deki o işte şehirde yeniden ikinci virüsün başladığı yerde yine bir kez bu kez et pazarı var.
yaymak için en ideal yer. Orada Amerikalılar yoluyla yayıldığı iddia ediliyor. Şimdi bakın aslında iki taraf da suçlu. Yani Çin bunu alıp kaçırarak kendi biyolojik silahını yapmak istiyor zaten. Ama ilk yapan Amerika ve götürüp dağıtanın da Amerika olduğunu iddia etmeye başladı Çin. Ama demiyor ki biz bunu alıp da hani kendimiz kullanacaktık demiyor. Şimdi iki taraf da bu silahı elde etmeye çalıştı. İkisinde de aynı silah vardı. Şu anda bu çalışmaların hiçbir şekilde durmadığını biliyoruz. Amerika'da bu çalışmalar devam ediyor. Biyolojik silahlar devam ediyor. Onun ötesinde bu şahıs 2019 yılında Çin'den para aldı. Ne kadar para almıştı? İşte 150 bin dolar ekstradan almış. Bir de 1,5 milyon dolar aldığı için kazanç bildiremediği için vergi kaçağı yüzünden hapse atıldı. Casusluktan atılmadı bu. Ama şöyle bir olay var. Mantık yürütelim. Ben 10 milyon dolar alıyorsam, hani satılmış bir adam tarafa para karşılığı belli, iş yapabiliyor. 10 milyon dolar almak varken neden 1,5 milyona gidip kendimi oraya kiralayayım ki? Burada bir mantık hatası var.
Mantık hatası.
Şimdi bu adamı hapse attılar. Peki bu adamı hapse atarken günah keçisi mi ilan ettiler? Hani hayır. Konuşmasını engellemek istiyorlar. Amerikan hükümetinin şu an en korktuğu şey bu adamla ilgili, şahısla ilgili. Eğer günün birinde itirafçı olarak konuşursa, açıklama yaparsa felaket olur. Yani bütün bu virüsün aslında Amerikan çıkışlı olduğunun bilinmesini istemiyorlar. O yüzden adamı içeri attılar ve büyük olasılıkla 5 yıl ceza yiyecek vergi kaçağından ama oradan sağ çıkabileceğini düşünmüyorum. Ama hastalık ama intihar yoluyla ölecek.
Peki. Şimdi Ece
Zaten planları içerisinde bu döneme işaret edildiğini düşünüyorum açıkçası daha önce yaptıkları planda.
O yüzden de hızlanacak. İkinci bir nokta, biz film ismi söyleyeyim size. John Carpenter'ın They Live. Yani onlar yaşıyorlar diye çevirebileceğimiz bir film. Çok enteresan bir film olarak söyleyeyim size. 2025 yılında büyük gücü bekliyorlar. Yani filmde verilmiş. Film, şimdi onu söyleyeyim.
Nedir büyük güç?
2020'li yıllarda film gelecekte geçiyor. Bir ekonomik kriz çıkıyor Türker Bey bu filmde. Bu ekonomik kriz de elit bir tabaka tarafından yapılıyor. Fakat öyle bir elit tabaka ki aslında bunlar insan görünümlü uzaylılar. Aramızda yaşıyorlar. Bu zaten Carpenter'ın çok kült bir filmi.
Evet.
Aramızda yaşıyorlar. Fakat insan görünümlü olduğu için biz onları göremiyoruz. Medya sektöründeler, eğlence sektöründeler ama aslında hep zengin olanlar, hep elit olanlar, hep söz hakkına sahip olanlar onlar, fakat görünüşleri insan olduğu için biz onların farklı bir ırk olduğunu anlayamıyoruz. Aslında Carpenter burada başka bir şeyi şifrelemiş. Neyi şifrelediğine ben geleceğim şimdi birazdan. Ve 2020 yılında bir ekonomik kriz çıkıyor. Bakın şu anda yaşadığımız tabloyu anlatıyorum. 2020'li yıllarda bir ekonomik kriz çıkıyor. Bu filmdeki kahramanımız en sonunda bir gözlük icat ediliyor. Bu gözlüğü taktığında aslında onların uzaylı olduğunu görüyorsunuz. Yani insan gibi dolaşan çevrenizdeki sanatçıların olsun, diğerlerinin, iş adamlarının uzaylı bir ırk olduğunu görüyorsunuz. Gözlüğü takıyorsunuz, o hemen görüntüyü görüyorsunuz.
Allah Allah.
Tabii bunlar da bu gözlüğün peşindeler ki gözükmesin, yani foyaları meydana çıkmasın diye. Evet. Şimdi bu kriz yaşanıyor. Ardından bu kahraman, bunları fark eden, deşifre eden, örgüt kuran kahraman gizlice bunların yer altındaki üssüne iniyor. O üstte de ne yapılıyor biliyor musunuz? Bir toplantı yapılıyor. Bütün elit insanlar, para babaları hepsi davet edilmiş o toplantıya. Gizlice giriyor oraya ve kürsüde bir kişi şunu söylüyor. Artık diyor zaman daraldı. İşimizi bitirmek üzereyiz. 2025 yılında büyük güç ortaya çıkacak diyor.
Mesih beklentisi mi hocam?
Mesih beklentisi doğru. İşin ilginç tarafı uzaylıların kullandığı bir alfabe var orada. Kendine has bir alfabe. Bakın bu alfabeyi kıyaslayın hangisine, dünyada yeryüzündeki hangi alfabeye benziyor diye.
Emoji mi o da?
Çok daha ilginç bir şey söyleyeceğim size. Yeryüzünde hangi alfabeye benziyor diye İbrani alfabesine benziyor. Şimdi anladık mı Carpenter'ın neyi kastettiğini elitlerden bahsederken?
Peki bir de
Ve hocam hemen geliyorum.
yok sen de söyle.
Kabalist diyoruz ya. Bakın kabalizmin içerisinde kendini Yahudi kökenli görüp de ama tıpkı İngilizler gibi, belli elit İngilizler gibi mavi kanlı atfeden ve soylarını uzaydaki farklı bir ırka bağlayan Bir kafa yapısı var, bir düşünce var, bir dini inanış var. Zaten Carpenter bu filmi çektikten sonra özür dilemek zorunda kaldı. Kimden özür diledi biliyor musunuz?
Kimden?
Bütün Yahudilerden özür diledi. Ben burada antisemitizmi kastetmemiştim. Benim filmim neo Naziler için bir kült filme dönüştü. Ve onların gazetelerinde dedi ki benim filmimin Yahudilerle alakası yok. Bunu söyleyenler uyduruyorlar dedi. Ben neoliberalizmden bahsettim dedi. Ama halbuki hiç bahsetmediğini biz biliyoruz zaten. Şimdi süreç hızlandı mı? Hızlandı. Bu planlar yapılmış mı? Yapılmış.
Yani ikinci dalga virüs yayılacak mı?
Yayılacak mı? Yayılacak. Tabii ki şöyle ikinci dalga mı olur, üçüncü dalga mı olur ama biz 10 sene böyle şeylerle yaşayacağız.
Öyle görünüyor.
Yani biz 10 sene bunlarla yaşayacağız.
10 sene çok uzun bir süre hocam.
Erkan kardeşimi tamamlamak için söylüyorum.
Tabii hocam.
Bir şey demeyeceğim. Filmin yapımı 1988.
Doğru.
Onu atladık.